Şöyle başladı. Babaannemle dolaşıyorduk Alsancak'ta. Bir tane eski kitapçıya denk geldik falan. O zamanlar böyle Sabah gazetesiyle yayıncı şirket vardı. Şimdi tam adını çıkartamıyorum. Onların bir tane Batman cildi basmışlardı böyle toplama. Onu aldım. Öyle başladı ilk yani. Ondan sonra geldi devam. İsmim Metehan İğneci. 35 yaşındayım. 30 senedir falan koleksiyon yapıyorum. Koleksiyondan geliştirdiğim bir işe başlamadan önce de 10 yıl üniversitede çalışıyordum. O yüzden de sanırım şu an beraberiz burada. Ekseriyetle çizgi romandan oluşuyordu eskiden. Sonra işte PhD kurunca, bizim işte çizgi roman işimizi kurunca bir tık daha benim kendi koleksiyon figüre dönmüş oldu. Figürler, heykeller, plak. Plak çok var. Formalar var. İşte 30 yıl falan oldu. Yani çizgi romanda 30 yıl oldu. Plak bir tık daha yeni. Çünkü babamdan bir plak koleksiyonu kalmadı zaten. Yani benim oldu artık. Bana vermişti liseden mezun olduktan sonra. O tarafa üniversitede başladım. Bu zor bir soru çünkü dönemsel olarak değişen bir şey bu ama benim bu soru her sorulduğunda verdiğim bir tane cevap var. O da şey, şu arkada bir tane sayı var ya, o çok da bu konudan değil de çok hoşuma gidiyor. Batılıların gözünden böyle çok güzel bir doğulu tasviri o. Sandman'in 50. sayısı, o da Ramazan ayı için 93 senesinde mi 92 senesinde mi ne o zaman çıkmıştı. Çok da sevdiğim bir yazar. Ondan imzalı. Ama mesela paha açısından sorsan değil yani. O kesinlikle en değerlisi değil. O da tartışmalı bir konu. Şimdi onların da değerleri sürekli değişiyor. Ama bana kalırsa herhalde Jordan formasıdır. Benim kurduğum yer gibi yerlerden alabilirsin. Yurt dışında gittiğin fuarlardan, gezdiğin dükkanlardan toplayabilirsin. Eskiciler bunun için uygun bir yer. Hani stabil bir şekilde koleksiyon yapabilmek için çizgi roman dükkanı takip etmek lazım. PhD aslında temelde bir çizgi roman dükkanı ama bizim diğer çizgi roman dükkanlarından ayıran şöyle bir farkımız vardı eskiden. Diğer çizgi roman dükkanları sadece çizgi roman ya da işte ufak tefek başka şeylerle ilgilenirlerdi. Öyle olunca biz hani dedik ki biz onu yapmayalım da başka bir şey. Yani insanların daha az kişinin aradığı ama bulmakta daha zorlandığı şeyleri bulmaya çalışalım. Sonra büyüdü. Şimdi aslında benim de diğer çizgi roman dükkanlarımdan çok bir farkım kalmadı. Yani bizde de her şeyi bulabiliyorsun. Ama tek farkı hala o limitli, değerli, herkesin bulamadığı şeyi bulabiliyor olmak yani. Bir de plak sanırım.
Her önüme gelen şeyi ya da her beğendiğim şeyi almayı almam. Ama mesela alacağım bir şeyde de şeyi düşünüyorum yani. 2 yıl sonra ne olur, 3 yıl sonra ne olur? Bunları değerlendiriyorum mesela kafamın içinde. Değer kısmından dışında bir de şey durumu var. Hani ne kadar istiyorum onu almayı? Gerçekten almak istiyor muyum ve onun dışında ne alabilirim? Ya hem bu şartların hepsini sağlıyorsa alıyorum zaten. Evet, şimdi bu benim aslında çok başaramadığım bir şey. Bence kataloglama en önemli olan şeylerden bir tanesi. Mesela onu en azından başarmaya çalışıyorum. Çünkü sayı böyle 10 binlerin falan üstüne çıktığı zaman problem olmaya başlıyor. Mesela bence alfabetik kataloglama aşırı önemli bir şey. Plakta falan çok güzel yapabiliyorum bunu. Ama mesela kişisel kataloglama türleri de var. O albüm şeyinin hayatındaki önemine göre kataloglayabilirsin. Ya da işte janrına göre kataloglayabilirsin. Bir sürü bir sürü bir şekilde kataloglayabilirsin ama kataloglamak kritik bir şey çünkü bulman lazım. Bence çizgi roman koleksiyoncuları için en azından ikinci söyleyeceğim şey, dijital bir şekilde de kataloğunu tutmaları çok önemli. Yani kendi bilgisayarında da bulunsa, orada da mesela tıklayabilse edebilse o çok daha iyi oluyor. Çünkü fizikselde aramak da güç. Ne kadar alfabetik de yaparsan yap, o kutuyu çekmek falan dert yani. O ağır hafif şeyler değil. Onun dışında bir de böyle işte doğrudan güneş ışığına bırakmayacaksın. Yani saçma sapan bir şekilde muhafaza etmeyeceksin. Okurken dikkatli olmak zorundasın. Poşetinde kartonunda durması lazım. Bir tık asosyal bir koleksiyonerdim bu işe girmeden önce. Çok fazla konuşmazdım diğer insanlarla. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyordum. Benim dönemimde işte sosyal medya mesela bu kadar yoktu dediğimde sanki böyle 70 yaşında gibi olacağım ama alakası yok yani de sosyal medyanın daha yeni doğmaya başladığı zamanlarda böyle şey yoktu yani. Koleksiyonerler şurada buluşuyor falan gibi. O Facebook evrildikçe ortaya çıkan bir şey oldu. Yani ne kadar insanla tanıştıysam koleksiyon anlamında ilk başta Facebook'la tanıştım. Şu an Instagram'da falan görüşebiliyoruz o insanlarla ya da işte böyle ne bileyim komik konular falan oluyor. Oralarda toplanıyoruz. Ama genelde sosyal medyada. Benim hayatıma bayağı etki etmiş yani. Hani onu <laughs> işimi buna çevirmişim. Kendi adıma çok şanslı hissediyorum. Çünkü Türkiye gibi bir ülkede ya çocukken bu işi yapayım ya dediğin bir şey yapan insan sayısı çok az sayıdadır. En azından hani bu şansa sahip olmuşum. O yüzden çok iyi hissediyorum bununla ilgili. Ve bunu koleksiyona borçluyum yani koleksiyon yapıyor olmaya. Onun dışında hem pozitif hem negatif şeyleri var mesela koleksiyon yapmanın ve hakikaten psikolojik anlamda da yani normal insanların yaşamadığı süreçler yaşayabiliyorsun. Mesela bende şey var. Veda edememe ve bir şeyden vazgeçememe gibi sıkıntılar yaratıyor. Çünkü çocukluğundan beri aldığın bir şeye çok değer verdiğin için mesela koleksiyon güç hissidir yani. Sen kimsede olmayan bir şey sende varsa en azından o camianın çizgileri içerisinde güçlü düşünürsün kendini. Seninle ilgili bir şey anlatır kendi camianın içinde. Senin gene özel hayatında da bu sefer öyle davranmak istiyorsun. Bir yandan çok sabırlı olmayı itiyor. Beklemeyi biliyorsun. Bana mesela en çok Mutlu eden şeylerden biri. Şimdi birisi bana mesela koleksiyonumla ilgili hediye aldığı zaman çok mutlu oluyorum ben. O bende şey refleksi geliştirdi. İnsanların da neleri çok sevdiğini anlayıp onunla ilgili hediyeler alma fikrini geliştirdi. Mesela o açıdan da çok mutlu ediyor.